Markette daha ne kadar bekleyeceğim? Of, çok sıkıldım.
Önce Polly Pocket marketçi gelmeli.
Markette bir kişi mi çalışıyor? Çok sıkıldım.
İki kişi çalışıyor. E, şu an ayarlayamadık da arabalar düzenli.
Lütfen, lütfen, çok sıkıldık biz burada.
Tamam, yapacağız.
Çok yavaşsınız. Hadi at. Seni bekliyoruz, senin alışveriş yapmanı.
Ben de sıraya geçeyim.
Ürünlerine geçiniz artık lütfen.
Geçeceğiz.
Hmm, sütümü de aldılar zaten. Üf, bu maske de beni çok sıktı. Maskemizi de taktık zaten.
İki dakikalığa dur söyleyecek Polly Pocket. İki dakikalığına maske çıkabilir. Bir dakikalığına.
Ay oh be, tamam. Çık. Çıkardık, biz de çıkaralım var, çık. Oo, ben uyumuşum burada. Ay, ay ne oldu? Sıra geldi mi bana?
Gelecek amca.
Ay yavrum, ben çok yoruldum ya.
Al sana bir tane hediye.
Ay bu marketçi çok tatlıymış. Alayım şunu bari. Oh yavrum. Ay.
O da senin sırtını rahatlatır.
Evet. <laughs> Ay ben prenses atım. Benim bu markette ne işim var?
Al al. Al senin kızın.
Ay kızım nereye gittin? Ay önlere doğru. Gel kızım bana gel. Heh, tamam.
Telsizle konuşuyorum. Markette süt isteyenler, e, isteyenler istesin. At bölümü var. Hmm, ki bir şeyler var işte.
Ah, süt isteyeyim bari ben. Çok sıkıldım burada. Ben bir süt alabilir miyim?
Alabilirsiniz.
Ama artık sıram gelsin. Ben çok sıkıldım.
Oyuncak vereceğiz. Oyuncakla oynayın.
Oh.
Sıradakilere de dağıtacağım. Önce yaşlı amcaya.
Hmm. Oy evladım, ben buna kayarım öyle. Ben bununla böyle araba kullanırım.
<laughs> Al.
Yuhu, gençleştim ben.
Al sen de şu huysuz kedi gibisin zaten.
Hmm, bu ne biçim?
Al.
Bu ne biçim? Bu ne biçim araba? En küçüğünü de bana vermiş. Gıcık marketçi.
Bak en büyüklerini bunlara verdim. Dedeye, buna, buna.
Hmm.
Alın arabanızı.
Keşke bizim, keşke benim olsaydı bu büyükler. Hı. Şu sütü, şu sütü devireyim de bari kimse görmeden.
Al am- amca.
Her yer süt yaptım.
Marketçi geliyor.
Marketçi geliyor. İyi seyirler. Herkes hep önce kelebekle başlayabiliriz. Yerleri siliyoruz. Şunu çek. Şunu çöpe atayım da. Anne çöpte şu.
Efendim.
Adam sana çay demle dedi, sen kaç dedin.